CHP ile kurtulmayı deniyoruz. Ne salakmışım ya. <laughs> Şimdi böyle zamanla zihnim açılıyor benim. <laughs> Evet, adam Rusçu. Rusya bitmiş, Rusçuya takılıyoruz. <laughs> Kafama sıkmam lazımdı herhalde. <clears throat> Yani hayır, demek istediğim global düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Orada hata ettik. İmamoğlu, yanlış anlama, İmam Mehdi olarak ben de mıçmış oluyorum yani bu durumda. Teknik bir hata yaptık, evet. Rusya hala var sandık. Halbuki Rusya tırstı. Kılıçdaroğlu o yüzden devreye giriyor. Yani kaybetmek için giriyor. Rusya da çekiliyor. Tırsak. Darmaduman bir halde. <clears throat> Yani şöyle anlatayım, ben şöyle özetleyeyim. Yani Rusya bitmiş de Çin'e doğru gidiyorlar. Bak Türkiye'ye geçmiş adam, istila etmiş. Rusya'yı da darmaduman etmiş. Kabe'ye de Arrak gibi kule dikmiş. Şimdi Tibet'e dikmeye gidiyor. Yani Deccal, meşhur Deccal onlar işte. Ama bana üstü çıplak biri Deccal denen o Mehdi oluyor. Doğruları anlatacak kişi. Yani boş hayallere kapıldık arkadaşlar. Ve son bir şans. Ben buradayım. Tabii havale ediyoruz artık. Tanınmam iyi olacaksa tanınayım o zaman. Gerçekten Mehdi benmişim madem. Türkiye'nin son umudu olarak son kriptonu. <laughs> Şaka yapıyorum. Son Mehdi olarak evet. Ben buradayım. Vasiyeti açtırın. Bana devredin. Sonrasını seyredin. Tamam. Ama itaat isterim yalnız. Irkçılık mezhep yasak. Kur'an'a ve Mehdi'ne itaat edeceksin. Papaz hadislerini bırakacaksın, okey. Böyle bir bu şartta başarabiliriz. Yoksa şu anda zaten mezheplerle paramparçasınız. <clears throat> Anladın? Mezhepler evet yasak aslında. Rab bunu istemediğini açık seçik belirtiyor. Rum 32 bakarsın sonra. Tamam. İtaat edeceksiniz. Beni dinleyeceksiniz. Rusya tırsıyor belki, bilmiyorum da. Kılıçdaroğlu o yüzden pasif takılıyor herhalde. Rusya güvenemiyor. He. Savaş işte. Rusya'nın bile savaşa yemiyor. Yani dolayısıyla adamlar da tırsıyor tabii. Yani dünyadaki dengenin bozulmasıyla ilgisi var. Erdoğan doğru tarafı seçti o anlamda. Zafer anlamında doğru tarafı seçti ama ikinci hayat olarak kötü tarafı seçti. Kötüyü seçti, evet. Deccal'i seçti. Deccal'in memuru oldun hemşerim. Tebrikler. Süfyan oldun. Süfyan Erdoğan. Tarihe geçtin.
Erbakan abini dinleyecektin. Onlar Deccal. Mehdi'nin olarak ben de aynı şeyi söylüyorum. Demek ki abin de doğru biliyormuş değil mi? Tamam, denemek istedin, denedin, denedik hep beraber. Batı'yı deneyelim dediniz bir sanırım. Ama ne mal olduklarını anladınız artık ha. Artık diretmezsiniz. Ha? Diyeceğim de hala diretiyorsunuz. Amerika, Amerikam canım benim diyorsunuz, koşuyorsunuz. Ama Deccal onlar oluyor, ülkende beceriyor. Ne diyeyim? Tek çare var, son çare. Son Mehdi. Ben yani. Deccal diye bildiğim Mehdi oluyor, evet. Bunu anlayabilirsiniz. Rab buna müsaade ederse. Ben ona havale ediyorum, o neticelendirsin bu müdahalemi. Tanıyabilin o zaman. Tanıyın, gerçekten Deccal'in Mehdi olduğunu anlayın. Ve ben de birleşin. Rab karar verecek. Beni yoksa zaten o dilemese tanıyamazsın ki. Gözüne mühürü çeker, bu deli ne diyor ya der diye çeker gidersin. <laughs> Tamam. Onun için Rab'be havale ediyorum ben. Çoğunluğunuz deli sanmaya devam ettikçe ki öyle olacak sanırım. Evet. Türk-Yunan Savaşı sırasında belki uyanırsınız, bilmiyorum. Yani İstanbul bombalandığında yani seneye diyorlar. İstanbul seneye ya da 3-5 sene içinde bilmiyorum. Yani farklı konuşuyor kehanetçilerle şey, kahinlerle şey. Astrologlar farklı tarihler veriyor, evet. Belki sapma olmuştur bilmiyorum, yanlış hesap falan vardır. Seneye ya da 2-3 sene, 3-5 sene içinde. Saldırıya uğrayacakmış Türkiye. Evet. O zamandan önce uyansanız iyi olurdu ama şimdiden bazılarınız hazırlansa iyi olur. Her an saldırıya uğrayabiliriz. Depremler de yolda. Erdoğan tependeyse, daha doğrusu Erdoğan'a direniyorsan zaten deprem bitmez. Onlar yapacak işte, Amerika yapıyor diye. Şimdi Erdoğan tepeden musluğu kısıp yapacak, anladın mı? Paraları kesecek, topal ördek meselesi. Depremler artacaktır, evet. <clears throat> Özellikle CHP'nin olduğu yerler. Onun için CHP'de savaşa şey yapamadığına göre ve Erdoğan tepede olacağına göre anlatmıştım. CHP topal ördek kalacak o zaman. İmamoğlu, ne Mansur Yavaş ne İmamoğlu kurtaramaz o zaman. Yani tepende Erdoğan olduktan sonra yapmıştım videoyu. Olduktan sonra İmam Mehdi olsalar bir şey yapamazlar demiştim. Çünkü tepede engelleyecektir, muslukları kısacaktır, topal ördek yapacaktır, anladın mı? Yani tepende Erdoğan olduğu sürece kurtuluşu var ama. Tepende gerçek Mehdi'yi koyman lazım tepene.
Onun için de Atatürk'ün vasiyetini açtıracaksın. Gerçek Mehdi, Deccal zannedilen Mehdi'nin tepende olması gerekiyor. Evet. Tepene getireceksin yönetimi. Ve birleşeceksin. Sömürü bitecek. Ama o sırada işte savaşa geleceklerdir. Savaş içinde S-500 şartı yalnız. <laughs> Bizde de varmış gerçi ama ne kadar iyi bilmiyorum. Atom ve S-500'ünüz varsa savaşa girişelim. Baştan söyleyeyim. Atom ve S-500'ün varsa Amerika'dan korkmana gerek yok. Ama bunlar yoksa ve Rusya'da kelek atıyorsa o zaman size Erdoğan'a padişahım çok yaşa deyin, takılın gidebildiği kadar gidin. Kıyamete zaten yaklaşıyor, onun işaretiyim zaten. Artık patates domates yer yaşar gidersin ya. Film izlersin falan. <laughs> Deccal yani yardımcı oluyor. Tabii aslında. Yani <clears throat> Deccal Dabbe aynı ortam paylaşıyor. Ve inananların en büyük yardımcısı zinaya düşmemesi için. Düşmemekte yardımcı oluyor. Ama orada daha beter durumlara düşebilirsin. Kadın erkek, erkek kadın yapabilir Deccal, evet. Bu makine yani. Yani yapım değişti bir kaldı, bir de kaldı ki hormonlar veriyorlarmış. Kadınlık hormonu özellikle tavukta varmış galiba, bir de neredeydi unuttum. Yani kendini kadın gibi hissediyorsan muhtemelen hormon gibi hormonlu bir şeyler yiyorsun. Kadınlık hormonu basılıyorsun arkadaşım. Tavuk yiyorsun belki, çok seviyorsun. Dikkat et, tehlikelisin. <laughs> Mışını kollu arkadaşım. <laughs> Uyarayım yani. Hormonla oynuyor herifler yani. Gıdanla bozuyor, gıdanı bozuyor. Sorun sende değil, gıdanda. Bilimi iyi biliyorlar. Anladın mı? İçine tavuk şeyi, tavuğun içine şey, hatta ekmeğe bile miydi ya? Dur, karıştırdım. Unuttum, bir ara okumuştum öyle bir şey de. Bozuyor, gıdanı bozuyor işte. Sağlığını da bozuyor. Cinsel sağlığını da bozuyor. Anladın mı? Toplum zehirleniyor. Onun için bu LGBT'lere falan da çok kızmayın. Elinde kendisini doğal sanıyor. Yani doğaldan o halde olduğunu sanıyor. Halbuki o virüs koyuyor, şey, gıdasına şey koyuyor, zehir koyuyor adam. Tamam mı? Onun için hoşgörülü davranın. Allah kurtarsın, ne diyeyim. Önce hormoncu Amerikan'dan kurtulun. Kurtulun. Tamam mı? Bütün sapıklıklar, şeytanlıklar, yanlış şeyler hep oradan kaynaklanıyor. Bunlar Lucifer dedikleri benim ama bunlar gerçek şeytana tapıyor sanırım. Her dediğini yapıyor herhalde. Oh. İnsanların içine ediyor. Yani Amerika o yüzden niye helak olacak sandın? Amerika seneye helak olacak kehanete göre. Çünkü şeytanın diyarı. Ama onların şeytan diye bildiği Mehdi aslında. Onu bilmiyorlar ama. Hı.
Lucifer dedikleri benim aslında, evet. Neyse. Evet. 3-6 oradan anlıyorsun, anlatmıştım. 3-6 4-6'dan geliyor. Kur'an'daki orijinal ayet sayısı. Ama oradan yani sırf o bile yeterli Lucifer'ın Mehdi olduğunu anlamana. <laughs> 3-6 4-6'dan geliyor. Bunu anlatmıştım gerçi de. Siz de dostlarınızı anlatıp uyarırsınız. Lucifer bir alim yani. İstanbul'da şu anda. Mehdi oluyor. <laughs> Evet, bu kadar. <clears throat> Daha ne diyeyim? Ha, neden çuvallıyoruz? Neden çuvalladık? Çünkü Rus destek olması gerekiyordu. Rus'un çuvallaması bizimkileri de korkuttu ve çekiliyorlar. Savaşı, Amerikan'la savaşı çekindiler. Çünkü Rus zayıflamıştı. Tamam mı? Dolayısıyla kapitalistler kazanıyor. Ama bu ne zaman değişir? O vasiyeti açtırıp, Atatürk'ün vasiyetini açtırıp Deccal'in gerçek Mehdi olduğunu anladığında, İslam'da da birlik olduğunda, mezhep yasak, ırkçılık yasak. İki bölücü şey, iki zehirden kurtulduğunda, tek yumruk olduğunda Amerika'nın ağzını burnunu kırarsın. Atom da al ama yanına bir zahmet. S-500 falan. Rakibini tanı. Bunlar godlike adamlar yani. Geçtim Tanrı'nın yaptığını şimdi bunlar yapıyor. Bilim adamları yapıyor. Bombaları atıyor. Atom falan. Einstein hatırla. Hiroşima. <laughs> Yani Tanrı gibi havalanmaları çok da haksız sayılmaz. Benim de öyle ilerlemişler ki godlike güçlere kavuşmuşlar. Hı? Tanrı'nın meleklerle yaptığı gazabı uçaklarla yapıyorlar işte. Taliban ordusunu o uçaklar mekanik melekler diyeyim, onlar öldürdü işte. Hı hı. Yani 200 Taliban askeri ölmüş ya. Devam ederiz dediğim. Taliban'a da yardım ederiz. Taliban'a saldırmayın yalnız. Amerika'nın yanına geçip de Taliban'a saldırmayın. Taliban Mehdi'nin adamıdır, benim adamım. Yani benden yanadır. Ona saldırmayacaksın. Onunla anlaşacaksın. Mehdi çıktı burada diyeceksin İstanbul'da. Size yardım diyor. Yalan hadislere karşı da dikkatli olun diyor. Kur'an'dan sapmayın diyor diyeceksin. Nasihat edeceksin. Tamam mı? Komedyen öldürme falan gibi böyle şeyler yapmasınlar. Zaten o arasında bazı cahiller yapmış herhalde. Rahmetli diyelim. Komedyene de. Adam bildiğin komedyen ya. Güldürmek hayır işidir. <laughs> Günümüzde çoğunluk ağlıyor. Neyse, anlatmıştım o konuyu. Şimdi Ne yapacağız, ne yapacağız? CHP ile yürümez. Niye yürümez? Çünkü Rusçu. Ve Rusya'da kelek çıktı, evet. Ya bizimkilerde bir keleklik var ya Rusya'da. Rusya'da da kızamazsın, zayıf düşmüş, parçalanmış. Şu Rusya'da kızamayız. Türkiye'de öyle paramparça. <laughs> Yani bu işi ben toparlayacağım. Mesih de Mehdi aynı kişi diyeceksin. Putin de bize gelecek. Bizde birleşecek. Rus da. Türk de, Kürt de hepsi bende birleşecek. Aa böyle şeyler hepsi bende birleşecek. Gerçek Mehdi çıktı diyecek. Son Mehdi. Ben de birleşecek. Evet, Atatürk Üniversitesi'nde okutacaksın. Atatürkçü de karşına sorun çıkarmayacaktır. Hilafeti başlatalım, evet. Ama papaz hadisleri olmayacak. Yalan hadis istemem. Kur'an'a ters hiçbir şey uygulanmayacak. Tamam mı? Namazda 3 vakit ikişer rekat olarak dünyaya lanse edilecek. Anlatılacak. Doğrusu da bu Kur'an'daki gibi yapılacak. Çünkü hadisler güven vermiyor. Yalan dolu. İslam'a tökezletiyor. İslam tökezletir halde yani. Zorlaştırıp. Tamam mı? O yüzden bazı hadisler elenecek. Dikkate alınmayacak. Bu şekilde. Kabul ediyorsunuz. Başa geçin. Atatürk'ün vasiyetini de okutun. Oradakilerin de gönlünü alın. Onlar da ha, demek o atamız istemiş. O zaman bir şey diyemeyiz diyecek. Devredecek. Erdoğan yerini ben alacağım yani. Ve ülkede sömürü bitecek. Ruslarla da ortak olacağız. Kanka olacağız. Atom alacağız. Atomlar, S-500'ler falan. Bir şeyler yaparız. Ama bir desteklerseniz ama bir like yapmazsan ben ne yapabilirim ki? Yani görmezden gelirsen ha manyak ya. Ben dersen ona bir şey yapamayız. O zaman Yunan'la savaşı bekleyeceksin. Ki o da olacağına göre ha. <laughs> O zaman ben tanınamayacağım. Boşuna uğraşıyorum. Ha, harika. Bombalanmadan akıllanmayacaksınız değil mi? <laughs> Yunan'a kolay gelsin o zaman. Bombalayacak. Yapacak bir şey yok. Dinlemediniz arkadaşım. 8 senedir buradayım. Bombalanmadan uyanacağınız da yok galiba. Öyle görünüyor. O zaman Türk-Yunan Savaşı'nı bekleyelim arkadaşlar. İyi seyirler diyeyim. Hayırlısı olsun. Ne hayrımıza son dileriz Yüce Allah'tan. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Mehdi'niz burada. Henüz tanıyamadınız ama buradayım yani. <laughs> Deccal Mehdi oluyor evet. Benim.